Herkese merhabalar. Marshall'ın renk uzmanları bu yılın rengini sonsuz gökyüzü olarak belirledi. Adı üstünde bu renk mavinin çok güzel bir tonu. İyimserliğe, umut hissiyatına o kadar çok ihtiyacımız var ki bugünlerde. O nedenle de seçilmiş en güzel renk diyebilirim. Mavinin bir takım özellikleri var. Ee, en önemli özelliklerinden bir tanesi de aslına bakarsanız her renk bir dalga kırılma boyuna sahip. Mavinin dalga kırılma boyu ise kısa. O nedenle de maviye uzun baktığınızda veya yakından baktığınızda mavi size daha uzak gözükür. Bu nedenle de alanlarınızı daha geniş ve daha ferah hissedersiniz. Böylece küçük alanlarınızı daha genişletebilmek ve içinde huzurla oturabilmek için bu rengi tercih edebilirsiniz. Sonsuz gökyüzü rengini nerede kullanabilirim diye soracak olursanız özellikle küçük alanlarınızda tercih edebilirsiniz. Bu alanlar nerelerdir? Mutfaklarımız, küçük odalar, misafir odalarımız, çocuk odalarımızda rahatlıkla kullanıp alanlarımızı genişletebileceğimiz harika bir renk diyebilirim. Sonsuz gökyüzü renginin kendi gibi harika dört tane paleti var. Ee, ilk olarak yağmur paletinden bahsedeceğiz. Ee, yağmur deyince aklımıza ne geliyor? Ben şöyle düşünüyorum. Şehirde yürüyorum, ee, inanılmaz bir yağmur yağıyor. Gökten yağmur damlaları binaların üzerine düşüyor ve orada grimsi, daha soğuk tonlarda renkler oluşturuyor. İşte gri bulutlar, daha beyaz, daha koyu bulutlar görüyorum ve bir tık kasvetli bir havadan bahsedebiliriz. Ama bir yanda göğe bakıyorum ve orada sonsuz gökyüzü rengini görüyorum ve içim ısınıyor. Bir yanda daha dingin, daha umut verici hissediyorum. O nedenle de bu palet gerçekten çok umut verici, çok dingin ve huzurlu bir palet diyebilirim. Kendimize en çok iç alanlarımızdan bahsedecek olursak nerede huzurlu ve dingin hissetmek isteriz? Şahsen ben salonumda, çünkü evimde en çok vakit geçirdiğim yer benim salonum diyebilirim. O nedenle de bu paleti salonumda çok rahatlıkla tercih ederim. Neler yaparım, ne şekilde tercih ederim, renkleri ne şekilde bir arada kullanırım derseniz kapılarımı farklı şekilde boyayabilirim. Örneğin sonsuz gökyüzü rengini duvarımda boyayıp bir tık daha taş, bir tık daha kahveleri kapılarımda tercih edebilirim. Kütüphanemi çerçeveleyebilirim daha gri tonlarda, daha soğuk tonlarda ve kontrast oluşturabilirim. O nedenle salonum benim çeşitli yaratıcı alanlar oluşturmak için çok doğru bir alan ve çok doğru bir palet diyebilirim.